Her ayrıntı sayıklıyor Sükunetim deliliğimden Aşk yok olmak diyor biri Yar ben yokum yok zaten Ay um sayıklıyor her zerrem sende çarpıyor Aşk yok olmak şimdiden Yar ben yokum bende zaten Bana senden kalan her şey yalan sen kal istediğin param Herkese dersin, pistir ama kıyamam sana Ben olurum yalan kanadığın günden beri ben aynıyım Sen yoksun ben var mıyım artık konuşma Başa sarmayın gidebilirsin Tutan olmayayım olmadım hiç değişen kişiden izlerim seni bıraktığım keseden Mutlu ol hep bu kalpten harbiden Aklıma düştüm uyandım aniden Sen seriler kötü bahsedilen Sokak çocukları en nasıl bilen Kaç ömür yakarım yollarına Ama olmak istemem ben mahvedilen olacaktı <laughs> senin kopyan Adı gece benim dünyam Öğrenecektik bir aile olmayı Tam bu anlarda derler uyan Sen İstanbul'un elektriği sen kısın Ben moroşların kaldırımından Taşıyamadıysan seni bakacaksın Ben sıktığım bir tek var Bakma bana yoksa ölür müyüm Saçmalama yaşadın mı hiç demezler mi bana Sabrın son yok bunu yalnız kalınca dinle Sakın ağlama korktuğu çutmamın ipi Derin gökyüzü kurtul geri bağlama